Dostlar günaydın. Bugün hava biraz sert. Öğlen hava raporlu. Fırtına bekleniyor saat bir iki gibi. Sabah suyuna güzel bir atış kaptırdık. İnşallah bereketli olur. Hadi size iyi seyirler. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bayağı ölü denizler var.
Hadi beyler.
Hadi Ahmet nerede Ahmet? Acele yok, acele yok, sıkıntı yok. Ver abi. Al Ahmet. Şu bölümde bayağı bir sürü var. Balık bu tarafta arkadaşlar. Her yeri gezdik dolaştık, hiçbir şey bulamadık. Şu kısımda bütün balık şu kısımda. Bütün motorlar da buraya geldi zaten. Ayakta duramıyoruz ya.
Dur. Hop hop dur.
Çok sular var, akıntılar sert.
Tamam.
Kurşun karıştı.
Arayı oradan alacaksınız, arayı oradan. Arayı oradan alsınlar.
Daha gelmedi, gelmedi burası.
Daha geldi. Fırtına gelmedi ya. Sarık mı olur ya?
Fırdöndü geldi mi?
Yok ya, fırtına yok ya. Daha buraya gelmedi ya.
Sabah ilk atışımız. Buradan bir şey söylemek istiyorum. Şu on K eşiğini biraz aşalım, ondan sonrası biraz daha hızlanacağız inşallah. Az kaldı, çok az kaldı on K olmaya.
Drone alacağız arkadaşlar. Drone, drone.
Aynen. Biraz ekipmanları biraz daha profesyonelleştireceğim. Drone'la çekim yapmak istiyorum. Size daha güzel görüntüler eminim yakalayacağız. Drone'la çok daha güzel görüntüler olur. Ama bunun için ne yapmak lazım? Abone olmak lazım. Ve düşüncelerinizi yorumda paylaşmanız lazım. Ne olursa olsun. Zaten ben hemen hemen bütün yorumlara cevap veriyorum. Tartışırız. Hadi size iyi seyirler. He, iyi kaldı vallahi gene. Demek sarı kalmazsa, sarık olmasa ama sağlam şey var ha. Karadis, karadis.
Yürü!
Bira. Oraya gittim. Ben mama diyorum.
Daha kaldıramam. İşin kötü tarafı bu ha bak. Böyle askıda duruyor.
Arkadaki adama söyleyeceğim. Güzel Maria var şimdi. Yengeç yiyeceğim bugün. Hadi Allah.
Çek Ahmet. Çek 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 çek. Bira.
Atma.
Biraz dedik ya.
Yürü.
Daha bekle.
Aç botu. Çek.
Ver abi. Bir daha yapalım.
Aç botu.
Hiçbir şey kalmadı ki.
Çek.
Bira.
Kalkar kalkar. Sezercik bu arkadaşlar. En büyük hali bu. Değişik, ilginç bir hayvan. Bunun gerçek normal ismini bilmiyoruz ama biz buna sezercik diyoruz.
Yallah kaldır.
İki kişi birden, üç kişi çöktü oradan.
Allah unuttum diye bir olmaz ya.
Tirsinin arasında arı balıkları tekrardan gözükmeye başladı arkadaşlar. Başımızın belası.
Ya her adam böyle uğraşar.
Yani bunun her tarafı bela zaten biliyorsunuz. Meraları mahvediyor bu. Bir ayrıyetten balığın içine girdiği zaman da mecburiyetten böyle oturup bak kaç tane adam işi gücü bıraktı şu an.
Eşek arılarıyla uğraşıyor.
Balığın, balığın içinden bunları seçmekle uğraşıyoruz. Çünkü bu balığın ekonomik değeri diğer balıklardan farklı. Mecbur çıkartmak zorundayız bunları. Bunlar işte arı balığı arkadaşlar. Biz arı balığı diyoruz ama şöyle Antalya'ya doğru ilerlediğimiz zaman orada buna çizgili pijamalı gargur diyorlar.
Kurt kurt diyenler var.
Gart kurt diyenler var, kurt kurt diyenler var.
Sıcak diyenler var.
Cürt cürt diyenler de var. Her yerde yöresel olarak kendilerine göre bir isim belirlemiş arkadaşlar buna.
Bir baki evla. Değil.
Ver dayı ver.
Hatta
Ver dayı ver.
Önce Uğurcuğuma.
Önce bana koy abi. Bizde işler böyle arkadaşlar. Yani buraları komple çekmeye kalksak zaten vakit yetmez.
Amına koyayım.
Biz bu işleri bitirdikten sonra devam edelim. Yine önemli anları kaydederim arkadaşlar.
Balık kasaları doldur. O da havada olur yine.
Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar gurt gurt diye? Bakın.
Canlıyken daha çok ses şimdi öldüler.
Aynen. Yo yo arada ses çıkartıyor, onlar duymuştur büyük ihtimalle. Bu çıkarttığı sesten dolayı da gurt gurt diyenler, diyenler de var. Hadi gençler. Hazırız. Yapıştır gelsin. Allah Allah. Bot nereye gidiyorsun lan? Düzel oğlum, düzel oğlum. Dostlar arı balığı bu piyasaya düştüyse ne balık kalır ne balıkçıda derman kalır. Bitiriyor, bitiriyor. Hem bizi bitiriyor hem meraları bitiriyor. Hani şimdi görüyorsunuz arada bir böyle ufak ufak balıkçılık oluyor. İşte tirsisiydi, sardalyasıydı falan. Arı balığı piyasaya düştüğü an o balıklar da kalmıyor artık. İstila ediyor. Her tarafı istila ediyor. Hadi yapıştır.
Bas, bağla bas. Bağla bağla.
Ahmet abi yana gidiyoruz Ahmet. Hasan kadım kadım.
Tamam, biz burada bekleyelim abi.
Dede gel buradan dede. Gel sen. Oğlum gelsin buraya gelsin, bir şey olmaz. Yok yok orada zarar diyeceğim ki. Yusuf çek oraya Yusuf. Şuraya çek teknenin altına. Yusuf teknenin altına gir.
Beyaz. Çok güzel, evet diyor ha.
Çok geri.
Hadi bismillahirrahmanirrahim. Yürü.
Yürü.
Uhu. Hay maşallah be. Canlan canlan.
En son alır yapalım.
Doldurma bu kadar Uğur ya. Tamam abi. Hadi yürü. Aynen yani.
Yapıyoruz abi.
Kasa yapacağız. Ancura'dan ağrı, Ancura'dan.
Ya bir arada.
Yusuf abi. Yusuf abi.
Sesi gel. Yürü.
Yok yok iyi daha ya.
Hadi Allah. Yürü. Yürü. Dayı adamlar yorulmasın, kaldıramıyorlar, dökülüyor her tarafa. Ancıla var.
Son temizleyelim.
Aynen.
Temizleyelim, bir şey kalmadı.
Aynen.
Yapıştır aşağı kadar. Yapıştır, yapıştır. Dur abi, dur abi, gelsin buraya saracağım.
Çek abi.
Ee, yapıştır şimdi. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Neyle yapıştır? Yapıştır, yapıştır.
Aç botu. Çek Ahmet abi. Çek. Yürü.
Rahatladın mı? Yok, rahatladın mı? Rahatladın mı? Söyle bana. Rahatladın mı?
Abi dikkat et. Cem abi oldu mu? on tane kaldı içinde.
Cem abi. Cem abi mi? Cem abi mi?
Hayır. Bir tane daha vurak mı? Kepçe vurak mı? Tamam dayı tamam. Ahmet abi tek başına kaldıramaz.
Kaldıramam öyle. Bekle ben oraya geç.
Dostlar çok şükür. Allah bereket versin.